Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Mehmet Kaya. TUS 2022 Eylül geride kaldı. Sonuçların analizlerini yapmaya devam ediyoruz. Bugünkü analizlerimizde ise ortalama taban puanların sıralamasına göre hangi kurumların sıralamaları yükseldi, hangi kurumların sıralamaları ise daha aşağılara düştü. Bunun değerlendirmelerini yapacağız arkadaşlar ve TUS 2022 Mart'la karşılaştıracağız. Toplam 200 sıraya giren kurumları değerlendirdik ve tablomuza baktığımızda hangi veriler var? İlk sütunda sıralama verisinin olduğunu görüyoruz. Yani birinci sırada Koç Üniversitesi Tıp Fakültesi var arkadaşlar. Ve Koç Üniversitesi üzerinde tablomuzdaki değerlerin manasını ifade edecek olursak Koç Üniversitesi birinci sırada toplam 15 uzmanlık dalında kontenjan açmış arkadaşlar ve bu 15 uzmanlık dalında toplam açtığı kontenjan sayısının 20 kontenjan olduğunu görüyoruz. Ve bu 15 uzmanlık dalının ortalama taban puanı 69,3 arkadaşlar ve 69,3 ortalama taban puanla birinci sırada TUS 2022 Eylül'de Koç Üniversitesi. Peki 2022 Mart'ta kaçıncı sıradaydı? 2022 Mart'ta da yine birinci sırada. Yani hem 2022 Mart'ta hem de 2022 Eylül'de ilk sırada Koç Üniversitesi'nin olduğunu görüyoruz. Peki diğer kurumların sıralamalarına bakacak olursak ikinci sırada Kartal Koşuyolu var. Tabii iki dalda uzmanlık açtığından dolayı da ve açtığı uzmanlık dalları puanları, taban puanı yüksek olan kurumlar şeklinde olunca biraz daha ortalama taban puanı daha yüksek oluyor ve sıralamalarda daha üstlere çıkabiliyor arkadaşlar. O nedenle bu dal sayısı verisine de dikkat edin. Toplam kaç uzmanlık dalında kontenjan açmış? Bu da önemli bir veri sıralamayı değerlendirirken. Daha önceki sınavda Mart sınavında ise 13. sırada yer alıyordu Kartal Koşuyolu. 3. sırada kim var? Ege Üniversitesi var. Toplam 35 dalda kontenjan açmış. Daha önceki sınavda 2. sıradaydı. Bu sınavda ise 3. sırada olduğunu görüyoruz. Gazi hem Eylül sınavında 4. sırada hem de Mart sınavında 4. sırada yer alıyor. İstikrarlı bir şekilde benzer sıralamada devam ediyor arkadaşlar. Erenköy Ruh ve Sinir Hastalıklarına baktığımızda 9. sıradan 5. sıraya yükseldiğini görüyoruz. Siyami Ersek 10. sıradan 6. sıraya yükselmiş. Çapa, eski ismiyle Çapa, İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi Mart sınavında 6. sıradaydı. Şu anda da 7. sırada olduğunu görüyoruz. Ankara Şehir Hastanesi, Bilkent'te yer alan Şehir Hastanesi, biliyorsunuz yeni bir hastane daha açıldı ama o Etlik'te olan Şehir Hastanesi. Mart sınavında 21. sıradaydı arkadaşlar. Bu sınavda ise 8.liğe kadar yükseldi. Yani 13 sıra yükseldiğini görüyoruz.
Genel olarak zaten analizlerde şunu gördük arkadaşlar. Şehir hastaneleri olsun, eğitim araştırma hastaneleri olsun taban puanlarının oldukça yükseldiğini ve sıralamalarda üst sıralara geldiğini görüyoruz bu kurumların. Muhtemel bu teşvik kapsamındaki maaş artışlarıyla alakalı olarak sınav sırasında da analizlerimizde bunu çok ifade etmiştik. Yani maaşın daha fazla olacağı, teşviğin daha fazla olacağı değerlendiriliyor eğitim araştırma hastanelerinde. Belki daha sonrasında üniversitelerle eğitim araştırma hastaneleri dengelenecek ama şu anki durumda eğitim araştırmalar daha avantajlı olduğundan veya o şekilde bir düşünce olduğundan dolayı hekim arkadaşların kafasında bu alana yönelik, eğitim araştırmalara yönelik tercih yoğunluğu artabilir ve taban puanlar yükselebilir demiştik ve genel analizlerimizde de baktığımızda eğitim araştırma hastanelerinin ve şehir hastanelerinin sıralamalarının yükseldiğini, ortalama taban puanlarının yükseldiğini ama bununla beraber tıp fakültelerinde birçoğunun gerilediğini görüyoruz arkadaşlar. O sıralamalarda, ortalama taban puan sıralamalarında. Yine vakıf üniversiteleri bakanlığın bu maaş politikasından etkilenmediğinden dolayı, sonuçta ücretlerini kurumları verdiğinden dolayı onlarda da vakıf üniversitelerinde de gerilemeler görüyoruz arkadaşlar. Şimdi 9. sırada Ankara Tıp benzer seviyede kalmış. Tabi Ankara Tıp, Hacettepe Tıp gibi kurumlar biraz daha yine seviyelerini korumuşlar. Biraz daha az etkilenmişler. Hacettepe'de 7. sıradan 10. sıraya gerilediğini görüyoruz. Cerrahpaşa ilerleme sağlamış arkadaşlar. 17. sıradan 11. sıraya çıktığını görüyoruz. Mehmet Akif Ersoy Kalp Damar 41'den 12'ye kadar yükselmiş. Dediğim gibi bu eğitim araştırmalarda bazı kurumlar özellikle çok ciddi yükselmeler olduğunu görüyoruz. Antalya Eğitim Araştırma 19. sıradan 13. sıraya yükseldiğini görüyoruz arkadaşlar. Bunun dışında İstanbul Bakırköy Doktor Mazhar Osman Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi 22'den 14'e çıkmış. Katip Çelebi çok ciddi değişiklik diyor. 18'den 15'e 3 sıralık bir ilerleme var arkadaşlar. Kastamonu çok ciddi ilerlemiş 122'den 16'ya ama iki dalda kontenjan açtığından dolayı muhtemel açtığı bölümlerin taban puanının yüksek olmasından kaynaklanan bir durum söz konusudur diye düşünüyoruz arkadaşlar. Analiz noktasında ayrıntılı değerlendirmek biraz daha riskli. Böyle iki dalda, 3 dalda, 4 dalda kontenjan açan kurumlar biraz daha oynak oluyor. Yukarılara, hızlıca yukarılara çıkabiliyor veya aşağılara düşebiliyor arkadaşlar. Bunu göz önünde bulundurmak lazım. İzmir Bozyaka'ya baktığımızda 24'ten 17'ye çıktığını görüyoruz. 9 Eylül çok ciddi gerilemiş. Yani bir Hacettepe, Ankara Tıp, Gazi çok fazla etkilenmediğini veya Ege'nin etkilenmediğini görüyoruz ama nedense 9 Eylül ciddi etkilenmiş bu sene taban puanlardan ve 5. sıradan 18'e kadar gerilemiş. Yine Marmara 14'ten 19'a kadar, Marmara'yı normalde İstanbul'daki bir devlet üniversitesi daha yukarılarda beklerdik ama ciddi gerilediğini görüyoruz. Gülhane Eğitim Araştırma Hastanesi 45'ten 20'ye kadar çıktığını görüyoruz. Gülhane ile alakalı az sonra tıp fakültesini de ifade edeceğim. Orada ise ciddi gerileme var arkadaşlar. Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yükselme, tıp fakültesinde gerileme. Tabii tıp fakültesi ile alakalı kısım burada. Şu da söz konusu, daha çok temel tıp branşları olduğundan dolayı ve bu sınavda temel tıplarda da ciddi gerilemeler, taban puanlarda düşüşler gördüğümüzden dolayı bu iki kurum arasında, yani aynı yerde çalışan iki farklı kurum arasında bu şekilde bir değişim olmuş. Eğitim araştırma yükselirken tıp fakültesi düşmüş arkadaşlar. Ankara Eğitim Araştırma ise 42'den 21'e kadar çıktığını görüyoruz. Pamukkale genelde tıp fakülteleri düşüyor ama arada bazılarından yükselenler de var. Pamukkale 32'den 22'ye çıkmış. Onkoloji Hastanesi Ankara'daki 16'dan 23'e, arada nadir de düşenler de var arkadaşlar. Biraz da bu özellikle Etlik Şehir Hastanesi'ne taşınması düşünülen kurumlar veya hekimlerinden o kuruma geçeceği değerlendirilen kurumlarda sıralamalarda gerilemeler olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Biraz burada bir karışıklık hissetmiş olabilirler adaylar tercih ederken. Bakırköy'e baktığımızda 46'dan 24'e doğru ciddi bir çıkış olduğunu görüyoruz. Yine Medeniyet Üniversitesi mesela, Medeniyet de yükselenlerden 44'den 25'e yükselmiş. Şöyle de bir genel değerlendirme var. İl bazında bazı farklılıklar var. Az sonra vurgulayacağım. Ama mesela İstanbul'da da bekliyorduk. İstanbul'da kiralar çok arttı. Bu nedenle İstanbul taban puanlarında belki düşmeler olabilir. Dikkatli olmak lazım tercihlerde diyorum ama İstanbul hala daha da sık bir şekilde tercih edilmeye devam ediyor arkadaşlar. Tercih edecek hekim arkadaşlar çok fazla da o kira artışları meselesini kafaya takmamış gözüküyorlar. Ve yine İstanbul'daki kurumlar yüksek puanlarla tercih edilmiş gözüküyor. Elazığ'a baktığımızda 23'ten 26'ya gerileme var. Antalya önemli. Akdeniz Üniversitesi 15'ten 27'ye gerilemiş arkadaşlar. Eğitim Araştırma Hastanesi az önce ifade ettiğim gibi Antalya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde bir yükselme varken tıp fakültesinde arkadaşlar ciddi bir gerileme olduğunu görüyoruz. İl olarak da kısmen belki bir Antalya'ya yönelik de özellikle bu son dönemlerde Ukrayna'dan veya diğer ülkelerden belki göçle alakalı, yine kirayla alakalı değerlendirmeler de olmuş olabilir. Bunun dışında İzmir Tepeci'ye baktığımızda 58'den 29'a çok ciddi bir yükseliş var. Yine Kartal Lütfi Kırdar 56'dan 30'a ciddi yükselmiş. Dediğim gibi eğitim araştırmalar ciddi yükseldi arkadaşlar. Cemil Taşçıoğlu aynı şekilde 43'ten 31'e yükselmiş. Şehir Hastanesi, Etlik Şehir Hastanesi Ankara'da ilk defa kontenjan açtı ve 32. sırada kendine yer bulmuş. Bilkent'teki Şehir Hastanesi'ne göre sıralamada çok daha gerilerde olduğunu görüyoruz. Kayseri Şehir Hastanesi sadece 4 sıra gerilemiş 29'dan 33'e. Konya Beyhekim 2 dalda kontenjan açtığından dolayı değerlendirmek çok sağlıklı değil. Haydarpaşa'da yine ciddi yükseliş var. Şişli'de yine 64'ten 36'ya yükseliş olduğunu görüyoruz. Bursa Uludağ'da hafif gerileme 33'ten 37'ye. Bezmi Alem 27'den 38'e ciddi bir gerileme. Bazı vakıf üniversitelerinde daha ciddi gerilemeler olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Muhtemel bu maaş meselelerinde etkilediğini değerlendiriyoruz. Dış kapı yine Etlik'e taşınabilecek diye değerlendirilen kurumlardan bir diğeriydi arkadaşlar. O nedenle dış kapıdan da bir gerileme olduğunu görüyoruz. Yani pek çok eğitim araştırma hastanesi yükselirken bu Ankara Etlik Şehir Hastanesi'ne taşınabilir denen kurumlarda alakalı bir gerilemeler olduğunu görüyoruz. Muhtemelen bu karışık duruma çok fazla girmek istemedi hekim arkadaşlar. Necmettin Erbakan benzer seviyede, Bahçeşehir yine çok ciddi etkilenmemiş bir vakıf üniversitesi olmasına rağmen 19 Mayıs ciddi gerilemiş 25'ten 42'ye kadar gerilemiş. Kocaeli 50'den 43'e mesela artanlardan birisi Kocaeli. Manisa yine 35'ten 44'e gerilemiş arkadaşlar. Başkent 30'dan 45'e çok ciddi bir gerileme yine vakıf üniversitelerinden bir diğeri arkadaşlar. Yıldırım Beyazıt'a baktığımızda tıp fakültesi kısmı biraz daha temel kısımlarda ifade ediyor. Hafif bir ilerleme olduğunu görüyoruz. Sultan Abdülhamit Han 88'den 47'ye kadar çok ciddi bir artış. Yine Diyarbakır Gazi Yaşargil 94'ten 48'e kadar çok çok ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. Sıralamada Erciyes 36'dan 49'a gerilemiş. Süleyman Demirel 40'tan 50'ye gerilemiş arkadaşlar. Aydın'da çok ciddi bir değişiklik yok. İstanbul Fatih Sultan Mehmet yine 65'ten 52'ye yükselmiş. Dediğim gibi tıp fakültelerinde bazılarında özellikle ciddi gerilemeler, eğitim araştırma hastanelerinde de özellikle İstanbul'dakilerde ciddi yükselmeler olduğunu görüyoruz. Dicle yine 37'den 53'e gerilemiş. Yani Diyarbakır Gazi Yaşargil çok yükselirken Dicle ise çok gerilemiş. Yani böyle bir değişim olmuş. Diyarbakır düşünen arkadaşlar tıp fakültesinden ziyade eğitim araştırmaya yüklenmiş gözüküyor arkadaşlar.
Başakşehir'e baktığımızda 71'den 54'e çıktığını görüyoruz. Çukurova Tıp 11'den 55'e, yani Adana'yı özellikle değerlendirmek lazım. Bunu daha sona doğru da vurguluyorum. 11'den 55'e çok ciddi bir gerileme arkadaşlar. Yine Adana Şehir Hastanesi de çok ciddi gerilemiş. Yani burada Adana yönünde tercihlerde bir sorun var. Muhtemel bu dediğim gibi kira artışları veya bu Ukrayna'dan gelen göçlerden dolayı kiralar arttı diye mi değerlendiriyorlar? Bu nedenle mi uzak durdular? Farklı bir neden var bilmiyorum ama Adana'da ciddi gerilediğini görüyoruz taban puanların. İstanbul Eğitim Araştırma 62'den 56'ya hafif bir yükselme var. Osman Gazi 34'ten 57'ye çok ciddi gerilemiş. Giresun ciddi bir artış olmuş arkadaşlar. 11 tane de dalda açmış. İlginç bir artış. Giresun'da ciddi bir yükselme olduğunu görüyoruz. Tıp fakültesi de olmasına rağmen. Selçuk 49'dan 59'a gerilemiş. Aksaray benzer seviyede çok ciddi bir değişiklik yok. Muğla'da mesela yine bir ilerleme var. Muhtemel bunların bazıları Sağlık Bakanlığı afiliye olabilir arkadaşlar. Muğla'da da şu an tam emin değilim. Ama mesela Kütahya Sağlık Bakanlığı afiliye diye biliyorum. 95'ten 70'e, yani tıp fakültelerinden de bakanlıkla afiliye olup maaş noktasında sıkıntı yaşamayanlar da yine yükselmeler olabiliyor arkadaşlar. Adana şehir dediğim gibi az önce Çukurova Tıp çok ciddi geriledi demiştim. Adana şehirde 53'ten 62'ye gerilediğini görüyoruz. Yani şehir hastaneleri, eğitim araştırma hastaneleri ciddi artarken Adana'da hem üniversite hem şehir hastanesi ikisi birden gerilemiş. Mesela Diyarbakır'da az önce tıp fakültesi gerilemiş ama şehir hastanesi artmış diye değerlendirdik. Yani orada bir Diyarbakır bağlamında bir değişiklik, tıp fakültesinden eğitim araştırma hastanesine doğru bir kayma olmuş. Ama Adana'da ikisi birden gerilemiş. Adana şehir olarak daha az tercih edildiğini görüyoruz. Çanakkale'de çok ciddi bir değişiklik yok. Bursa 77'den 64'e çıkmış. Bursa Yüksek İhtisas Eğitim Araştırma. İnönü yine 10 sıra gerilemiş arkadaşlar. İstanbul Ümraniye yaklaşık 9 sıra yükseldiğini görüyoruz. Sakarya Tıp benzer seviyede. Hatay benzer seviyede. Mersin mesela, Adana bu kadar gerilerken Mersin yükselmiş. Sanki Adana'dan Mersin'e doğru mu bir acaba kayış oldu gibi de diye de düşündürüyor yani. Adana'da bir sorun olup Mersin'de olmayan nokta nedir? Değerlendirmek lazım. Kütahya'da dediğim gibi ciddi bir yükseliş var. Gülhane Tıp Fakültesi 31'den 71'e gerilemiş. Tabi burada az önce ifade ettiğim gibi Gülhane'de temel tıpla alakalı kontenjanların daha çok temel tıp uzmanlık alanlarıyla alakalı kontenjanların açıldığını görüyoruz. Ve bunların da Düşmesine bağlı olarak taban puanlarının Gülhane'de bir gerileme var arkadaşlar. Gaziantep 93'ten 72'ye mesela yine ciddi yükseliş. Normalde tıp fakültelerinde çok ciddi düşüşler varken bazıları da kayda değer yükselişleri var arkadaşlar. Abant benzer seviyede, Afyonkarahisar benzer seviyede olduğunu görüyoruz. Sütçü İmam 61'den 75'e düştüğünü görüyoruz. Bakırçay'da çok ciddi bir değişiklik yok. Acıbadem yine önemli vakıf üniversitelerinden birisi 51'den 77'ye gerilemiş. Uzmanlık dal sayısı da az. Bunun da etkisi vardır belki ama bir gerileme olduğunu görüyoruz. Balıkesir 73'ten 78'e 5 sıra gerilemiş. Kocaeli Derince çok ciddi artmış 108'den 79'a, yine Zeynep Kamil 119'lardan 80'e kadar dal sayısı da az. Bunun da etkisi var arkadaşlar. Arttığını görüyoruz. Atatürk benzer seviyede, Fırat 10 sıra gerilemiş. Trakya yine 13 sıra gerilediğini görüyoruz. Bursa Şehir Hastanesi'nde de ciddi bir artış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Medipol yine önemli vakıf üniversitelerinden bir tanesi 57'den 85'e kadar gerilediğini görüyoruz. Düzce benzer seviyede, Behçet TUS 13 sıra gerilemiş arkadaşlar. Mesela bir eğitim araştırma hastanesi olarak gerilemesi de ilginç. Zonguldak'ta 4 sıra gerilemiş. Haseki 8 sıra yükseldiğini görüyoruz. Lokman Hekim'de hafif bir gerileme, daha doğrusu çok ciddi bir gerileme var. Pardon, 3. sıradan 90. sıraya kadar yani çok etkilenmiş. Biraz burada uzmanlık dal sayısının az olmasını da etkisi var. Yani bu puan, o taban puan azalmasında sayısı da az olunca çok ciddi etkilendiğini görüyoruz Lokman Hekim'in. Tekirdağ 4 sıra gerilemiş. Van 100. yıl 13 sıra, 14 sıra hatta gerilemiş arkadaşlar. Karadeniz Teknik yine 33 sıra gerilediğini, çok ciddi gerilediğini görüyoruz. Adıyaman'da 14, Samsun Üniversitesi'nde 13 sıralık gerilemeler var. Dediğimiz gibi tıp fakültelerinde ciddi gerilemeler var. Alanya ilginç bir şekilde yükselmiş. Yani Antalya'da Akdeniz gerilemiş demiştim. Yani burada ise Alanya'nın sıralamada biraz daha sonuçta Akdeniz'e göre daha gerilerde ama bir ilerlemesi olduğunu görüyoruz. Sivas'ta 11 sıralık bir gerileme, Recep Tayyip Erdoğan'da 8 sıralık bir gerileme olduğunu görüyoruz. Maltepe pek çok vakıf üniversitesi düşerken Maltepe seviyesini koruduğunu görüyoruz. Ahi Evran yine 120'den %20 sıra yükseldiğini görüyoruz arkadaşlar. Yani kurum bazında de toplu olarak bir özet şeklinde değerlendirecek olursak arkadaşlar, tus 2022 Mart'a göre tus 2022 Eylül'de eğitim araştırmaların Taban puanlarının ve sıralamalarının ciddi yükseldiğini görüyoruz. Tıp fakültelerinin ise sıralamalarda ciddi düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Yine vakıf üniversiteleri düştü. Bazı illerde ilginç düşüşler var. Yani Adana'da ciddi manada hem tıp fakültesi hem eğitim şehir hastanesi ikisinin de düştüğünü görüyoruz. Antalya'da şehir hastanesi bir miktar artmış ama tıp fakültesinin ciddi düştüğünü yine görüyoruz. Sıralamalarda geriye doğru gittiğini görüyoruz arkadaşlar. Ek tercihlerle alakalı veya tus 2023 Mart sınavına girecek arkadaşlar bireysel tus tercih danışmanlığı ile alakalı olarak bizlerle irtibata geçebilirsiniz. Evet, tus 2022 Eylül geride kaldı arkadaşlar. Gözler artık 2023'te. 2022 Eylül analizlerini yaptığımız videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. 2023 sınavına hazırlanan arkadaşlar için kolay gelsin. 2022 Eylül'de yerleşen arkadaşlara da hayırlı olsun diyorum.